Evet.
Oo.
Evet.
Vallahi çok güzel. Anam.
Çok sağa götürme.
Heyecan yapmadan agacım hadi.
Niye geldi abi?
Vallahi bilmiyorum ki geleme olabilir.
Evet. Ceyhun abim
Ceyhun abi.
Sakin
açılışı yaptı.
Moru unuttum derken.
sakin gezdire gezdire. Orada şey yok.
<laughs> Mor popomı unuttum derken.
Takılacak bir şey yok abi. Hiç sıkıntı yok.
Evet, oltanın ucunu gösterelim arkadaşlar.
Boşluk vermeden şey yap abi.
Ceyhun Bey
yüz metrede aşağı yukarı.
Benim benim mor dedik bu.
Bayağı ileride hocam bu. En ilerideki.
sonardaki yazan balığı aldı ya.
İnşallah.
Hayır, kendi bıraktı adam. Sizin bıraktı.
Evet.
Demek ki onu bekliyoruz abi.
Vallahi
Şu taraftan daha iyi olacak sanki çekim.
sanki yok mu ya?
Var var.
Allah Allah.
Var var var. Sana
Yok mu yoksa lan?
Vallahi yok zaten geri geldi bana.
doğru yüzüyor. Yüzüyor, yüz.
En son şey ne onun adı?
Sana doğru yüzüyor.
Bence de var abi.
Var var.
Var var. Evet şimdi acık
Hissettin mi?
Kafa atıyor mu?
acık hissettirdi ha.
Kafa atışı var mı?
Var.
E tabi mevsimsel.
Şey alayım ben.
Malum hangi aydayız?
Yalnız bu bayağı ilerideydi ha, en ileride.
Şubat.
on kaçı? sekiz mi? on dokuz mu? yirmisi mi oldu?
Evet. Hocam yine merhaba.
Kaçı oldu? <laughs> Evet, merhabalar.
<laughs> Nasıl, nasılsınız hocam?
Teşekkür ederiz. Sizleri sormalı. Hoş geldiniz tekrardan.
Ulan sizin tarafa gidiyor.
Özledik sizlere.
Eyvallah. Biz de sizi.
Allah razı olsun.
Ulan sizin tarafa gidiyor.
Abi tamam gitsin.
Kış balığı yapalım dedik bakalım. Hadi.
Sıkıntı yok. Sen çek abi. Sen rahat ol. Karışsın gerekirse önemli çıkarız.
Ay, iyi be. Çok.
Devam et.
O tarafa gidiyorsa sağa çevireceksin abi.
Heh.
Sola gitsin bu sefer.
Ben şuradan gidiyor.
Biraz hızlı sarabilirsin. Çok böyle hani zorlamıyorsa.
Sıkıntı yok.
Bak şöyle.
Atlattır üstünden, aradan alalım.
Heh. Bayağı sağa geldi abi.
Baya baya gidiyor.
Tamam. Gel buraya. Gel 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 gel.
Gel.
Tamam.
Üstünden geç ha. Aynen.
Ortadasın abi. Tamam. Geçerse sağa bile geçsin. Sorun yok. Oradan alırsın artık.
Büyük ihtimal bu. Ah.
Tamam karışmış.
Tamam, altına gitmiş onun.
Buradan.
Altına girmiş şey yapalım.
Buradan mı?
Heh, aradan getir abi. Getir aradan. Tam aradan ha. Sen getir. Kemal abi alsın onu alttan. Tamam.
Hadi. Oo.
Nerede o?
Vallahi.
Daha yukarı çıkartamadım kafasını.
Vallahi çıkaramadım.
Kafasını çıkartamadım.
Oo, acar basıyor.
Oo çok güzel.
Acar bastı, acar.
<laughs>
Yani birkaç kilolik ama iş görür.
Şey alayım mı oltayı ben?
Şey, şurada yok sen şeyin altından geç ha.
Yok, gerek yok, orada önünde önünde.
Heh, şöyle.
Tamam, sen buraya gel, oraya gitme artık.
Gel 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 ben buradan alacağım onu.
Heh, tamam.
Şey yapacağım olacağım bu sefer. Gel buraya. Ortaya doğru çek. Haydi bakalım.
Evet.
Ay maşallah.
Tamam. Oh, renge bak, renge bak.
Renge bak be hocam.
Ay maşallah.
Kaldırmadan şey. Kepçeyi öyle.
Aha. Bu kepçeyi atlama.
Bir dakika.
Abi sıkıntı yok.
Tamam.
Sen gel geri Kemal abi. O tarafa gitme artık.
Getir buraya doğru.
Tamam.
Şu aradan alacağız şöyle.
Şuradan alacağız.
Heh.
Heh.
Ha, ha, dur bir saniye. Dur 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 dur. Dur, kıpraşma.
Boyu.
Kıpraşma abi.
Heh.
Bunu şeyden kurtar. Ee, Swinger'dan kurtar.
Tamam.
Heh.
Şimdi buradan aradan alın abi.
Şu.
Heh.
Şöyle
Acele etme abi, sakin. Zaten balık bizde.
Tut sepetten tut abi, gel şeye doğru
Evet, geleme yapıştı.
Sen sepetle kaldır abi.
al. Aman gidin geriye doğru beraber.
Ay maşallah.
Güzel bir toprak bir yere.
Ay maşallah. Ay maşallah.
G L M.
Süper.
G L M, evet.
Geleme ama
Ben G L M atmadım daha.
boyluya boy
Hemen G L M'ye geçiyorum.
Bu ile Tutmamsa ay bala bak.
Tamam. Ay maşallah be.
Valla iğne ne ki? Normal iğne valla. Benim eski piyasa mallardan.
Demek ki oluyor.
Oluyor demek ki. Hay maşallah.
Olacak oldu mu?
Tartım yapacağız mı?
Al gel balığını.
İstiyorsunuz mu?
İstiyor mu tartım? Gerek yok herhalde.
Fark etmez ya bu da.
Tamam.
Şöyle bir endamını göster kameraya.
Abi iki buçuk üç kilo fotoğraf da al.
Evet.
Heh. Otur abi şöyle yavaşça.
Hadi maşallah.
Çök. Yaklaşalım. Evet arkadaşlar. Ceyhun abim güzel bir sazanı, kış balığını yakaladı. Kış avı bu arkadaşlar.
Kış avı.
Biz biz yaz
Smokladık mı bunu?
Smokladık.
balıkçısı değiliz. Kış balıkçısıyız. Tebrikler abi. Bir fotoğraf alayım dur.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Arkası gür olsun inşallah.
İnşallah. Ay maşallah.
Tamam abi, bayağı çektim.
Bak bize doğru da.
Salıyoruz mu?
Salıyoruz tabii ki.
Ne tarafta?
Şuradan buraya.
Gönder gitsin abi.
Evet, söylemek istediğim bir şey varsa abi.
Vallahi her zaman dediğimiz gibi sürdürülebilir avcılık bizim için önemli. Bunlar sularımızda olsun ki sürdürülebilir avcılık devam etsin.
İnşallah.
Olsa suda olan herkese rastgele.
Rastgele.
Daha büyükleri gelsin inşallah.
Daha büyükleri herkese nasip olsun.
Açılış güzel oldu.
Haydi, haydi maşallah.
Evet.
Aldım sonunda ya.
İyi video çekmişler.
Bacanak şimdi yapıştırdı.
Ay maşallah.
Geliyor bakalım.
Şimdi attım yine.
Ha?
Yeni attıma geldi.
Evet.
Geliyor torpido. Hadi bacanak.
Ne oldu lan?
Fazla geri gelme, arkanda şey var.
Tamam abi. Yaklaştıkça ağırlaştı.
Evet.
Ama yine
Nasıl, güzel mi?
yani fena değil.
Kepçeyi alıp dur lan.
Kalama alacak kadar değil ama
Sonra istersen bu taraftan gelirse şuradan, şuradan çıkarabilirsin bak.
Ceyhun.
aradan mı?
Ha.
Ceyhun.
Yine kilosu var ama ya.
Nerede o?
Tahmin.
Böyle çok zorlayacak balık değil de. Ay maşallah. Güzel.
Kaldırma.
Şimdi.
Tam da çıktıydı ha.
Ağzından da çıktı yine.
Evet. Dur şey yapalım ya.
Kaldırma kaldırma.
Ay maşallah.
Arasına girmiş abi.
Dur bir dakika bakayım.
Burada yem değiştirince geliyor ya. Ben ilginç yani. Yemi değiştirir değiştirmez vuruş alıyor. Aldın aldın.
En sonki bıraktın mı?
Ama sen bunu balığı gördüğünde bırak.
Bu muydu o?
Hı. En son attın değil mi bu?
He doğru.
Ters tarafı bak.
Şöyle mi abi? Buradan da
Hayret ya, nasıl çıktı iğne ağzından ya? Usta iğne korda değildir.
değil.
Şöyle.
Daiwa.
Vallahi.
Daiwa hook.
Biliyor musun?
Ha? Yere koymadan alabilir miyim ki?
Heh, al. Ay maşallah.
Evet arkadaşlar. Şubat ayındayız. Böyle bir güzellik geldi. Bunu ait olduğu suya iade edeceğim hemen. Hocam orada bir fotoğraf yeri var ya beyaz.
Aha, bastım birkaç kere.
Oradan da beni çekersen şöyle fotoğrafını.
Evet.
Tamam mı?
Yani çektiğine dair bir işaret yok ama şey yapıyor.
Ha, o bastığımı çekiyordur.
Tamam.
Hocam yap şovunu. Tamam mı? Evet. Bu güzelliği ait olduğu suya iade ediyorum. Oh. Haydi bakalım güle güle.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Hadi. Ben mevsim ayıp ettim, ne demek ya.
Evet.
Hadi Allah'a emanet. Her arka arka göndürse değil. Biraz ben.
Evet arkadaşlar.
Hadi Allah'a emanet.
Yine vuruşlar devam ediyor. Balık beslenmeye başladı gibi. Ya da biz doğru yerdeyiz. Evet, run sesini aldık. Run sesini aldık. Vay.
Yine mi aynı olta?
Aynen.
Yorma kendini kardeşim. Sakin sakin. <laughs> Heyecan, heyecan yapıyorsun.
Boşluk vermiyor hocam. Bu da çok büyük değil de. O ben şimdi tam dalın hizasını attım oltaya.
Adam iğneni buldu diyorum ben size, siz bana inanmıyorsunuz.
Ona girer diye korktum.
Adam balığın iğneni buldu diyorum, siz inanmıyorsunuz.
Ben bir şey söylemedim.
Abi.
İyice baktım.
Keramet burada kesinlikle Süha'da değil. Kemal abi de. Kemal abi totem yapıyor. Gidiyor, yatıyor, <laughs> gidiyor, yatıyor, gözünü kapatıyor, balık geliyor.
Abi ben tam dal verem derken.
Sonra kepçeyle geliyor. Kepçeyle yatmaya gidiyor zaten.
Kemal abi kepçelediği için oluyor bak.
Arkanda şey var, dikkat.
Tripod ya. Yine şu aradan aldı diyorlar beni de. Sen getir bakalım.
Rüzgarlı da. Nereye gönderdi ya?
Abi işte yüz on metrelerde, yüz yirmi metrelerde olunca
Bir uyutmadın beni ya. Alacak, alacağım olsun.
sen uyumaya gidince geliyor ama. Yine biraz önceki boy gibi ama yani hissettiğim o tabi.
Ama bu baya güzel run yaptı ha.
Ben biraz bekledim ya. Çekmek için de.
Yani bu
İyi, çok güzel ortadan geldi tam.
Değil mi? Tam yerine.
Dur şimdi son anda bir numara yapmasın.
hala görünmedi.
Çalı var orada. Çalı.
Oo.
Çalı. Ah geçti bari çalıyı.
Ay maşallah kardeşim ha.
Aldın mı abi? Alamadık kepçe değil mi?
Aldım aldım.
Abi bir önceki kepçelemenle
Yaşa.
Tebrikler Suam.
bu kepçelemenin arasında bile fark var. Profesyonel kepçeci oldun.
Ne kadar kibar kepçeliyor değil mi?
Profesyonel kepçeci oldun Kemal abi.
Zarif. Evet. Evet arkadaşlar bir tane daha geldi.
Pardon.
Çok yakışıklı bir sazan.
Evet.
Çok güzel hakikaten.
Süper ya. Aman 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 aman. Tut abi. Tut bulanmasın.
Ben şöyle balığa diyeyim de deme.
Tut bulanmasın. <laughs> Evet.
Elden balık mı olsun dedim.
Ha ya.
Süper.
Evet dostlar.
Evet, çok, çok iyi ya.
Müthiş bir balık daha geldi. Ama tabii hedeflediğimiz boyların altında olsun. Herhalde biraz daha zamanımız var.
Güzel run yaptı.
Umuyorum daha irileri gelecek. Gelir mi hocam?
Gelir gelir.
Gelsin artık ya.
Gelir gelmez mi?
Evet.
Süper.
Evet. Çok güzel bir duygu bu balıkçılık.
Bacanak seni tebrik ediyorum.
Bütün hayatın stresine, dünyanın bütün dünyevi meseleleri unutuyoruz <laughs> balığın sayesinde.
üçte üç yaptın. Helal olsun.
Ben kimim, neredeyim hepsi diyorsun sıfırlanıyor.
Evet, ben kimim, neredeyim hiçbir şey artık aklıma gelmiyor. Evet. Çok güzel. Hemen suya iade edeceğim. Daha fazla bekletmeden. Yavaşça bırakıyorum. Şöyle. Oraya gitti.
Hiç yavaş gideceğe benzemiyor.
Evet. Kemal abinin oltalara dışarıda.
yüz yüz ileride bayağı iki yüz metre ileri gitmen lazım.
Tebrikler Suam.
Abi teşekkür ederim.
Tebrik ederim bacanak.
Herkese rastgele.
Eyvallah.
Bomba gibiyiz. Evet. Yan çevir abi. Ağaca gider diye korkuyorum da. Oo, bu kalam alıyor.
Ha?
Kalama aldı biraz.
Evet, bacanak dördüncüyü yapıştırdı arkadaşlar.
Beşinci mi?
Bacanağın günü.
Beşinci mi dördüncü mü?
Dördüncü.
Hadi.
Ya bırak, bellemiş bir yer aynı yere atıp duruyor.
Aynı balığı tutuyor bence ya.
Evet, bayağı uzakta bak. Ağaca doğru gidiyor da. Da.
Heh.
Evet.
Herhalde kurtar.
Kepçeciniz olarak ben yine iş başında.
Ya. Yemek keyfinizi bozdum ama arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Bacanak ne uyuttun beni bugün, ne yemek yedirdin ya. <laughs>
Abi şifreyi çözdük ya.
Şunun yengeç boylusunu çalan var ya yemek yerken. Hayır abi bunu çalam işte.
Abi buna bakayım bir.
<laughs> O, ortasındakini çalar.
Olmaz ondan o.
Yani çalışan tek boylenin mevcudu yok.
Evet.
Zaten bizden de bu beklenir ya değil mi abi?
Vallahi çabuk çıkar da balık şey yapmasın. <laughs> Boylu yemesin balık.
Ha? Kolum ağrıdı ya.
Ne yapacaksın? Aynı boyleyi tekrar mı açacaksın?
Hep öyle yapıyoruz zaten. <laughs>
Bir boyluyla dördüncü balık.
Aynı bir boyleyle üç balık mı?
Dört.
Dördüncü balık bir boyluyla.
Hadi maşallah.
İşte boylinin güzelliği.
Aha, geçti.
Buraya gel.
Aradan al. Aradan al abi.
Tarafa gel.
Geçti oraya.
Oo.
Dur abi bu tarafa geçelim tekrar.
Gelme gelme, aynen o taraf.
Tamam. Aynı. Şeyin altından girmiş.
Oo, bak
Çok hoş. Oo.
Fena palamaya bakın.
Gel gel. Gel oğlum gel. Dur oğlum dur.
Evet balığı göster abi şimdi.
Sanki birazcık daha büyük.
Daha da büyüyor sanki her alışta ya.
Evet.
Evet evet evet. Gitgide boylar büyüyor. Bacanak yengeç boylu yemeden hemen <laughs> al ağzından.
Pardon, boy, boyu bize lazım, sen gidebilirsin.
Ya Ceyhun boylusunu mu çalsak? Ne yapsak bunu?
Gene öyle.
Zaten gitmiş ya biraz.
Tuvalete falan da gidiyor.
Boylu açılmış abi.
Tuvalete gitse de boylusunu çalsak.
Hmm.
<laughs>
Dediğiniz bak boylu.
Oo, abi bu çok güzel bu boy. Harbiden çok güzel.
Biraz daha uzun sanki hocam değil mi?
Evet. Balığı alsan dursun o.
Ha?
Balığı al içine dursun.
Oo daha da uzunmuş bu ya.
Evet.
Torpido maşallah.
Ay maşallah.
Evet arkadaşlar. Çok mu kirli? Temiz mi balık?
Güzel.
Temizleyelim.
Güzel. Oo, çok hoş çıkıyor.
Bir tane daha geldi ya. Evet hemen şöyle bir suda. Evet arkadaşlar. Bir boy daha.
Çizmenin içine su girecek.
Biraz gel ha.
Ben acar resim çekiyorum. Habere basıyorum.
Yemekler soğuyor. Salalım hemen. Daha fazla bir şey demeye gerek yok. Hemen öpüyorum. Gönderiyorum.
Güzel.
Hadi bakalım.
Tebrikler Suam.
Bacanak tebrik ederim.
Teşekkürler abi. Devam. Devam ki.
Sen bir harikasın.
<laughs> Devam ki.
<laughs>
Sesten önce göttüğünü gördüm ya.
Acayip vallahi bu.
He?
Güzel.
Bacanak beni bir uyutmadın ya.
Oo. Hemen bir video.
Ha çekiyor, çekiyor, geliyor, geliyor.
Abi benim telefonu çıkarsana cepten bir.
Nerede?
Al al cepten.
Asya.
Bacanak yine yapıştırdı bir tane.
Oğlum bok yemiyorum daha şimdi.
Dur.
Video nasıl geçiyoruz? Şu an.
Çok ileride bu ya. Ha?
Video nasıl geçiyoruz?
Abi hemen yanında kamera şeysi vardı.
Nasıl olmuyor lan?
Hadi abi. Evet vallahi kolum ağrıdı. İnşallah değer.
Nerede bu, nerede?
Niye?
Büyük kepçeyi hazırlıyorum kardeşim.
Şeyin kalama kapalı mı?
Ha?
Patlatma bakalım. Kalama nasıl?
Baktım açıkta bana doğru yüzüyor.
Ya video nerede lan? Kameran nerede?
Sollu sollu gidiyor. Şeyi geçti. Soldaki ilk oltayı geçti. Beri çekmek karıştırırsın.
O kadar büyük değil herhalde de çok uzakta olduğu için.
Bacanak buraya gel.
Çok uzakta da.
Aha bak hala vuruyor.
Bunun biraz kafa büyük gibi geldi abi bana.
Aynen deminkinden iyiymiş. Of. Niye bu kadar yoruldum ben balıkta hocam?
Çok heyecan yaptın ha.
Tebrikler Suam.
Çok hızlı çekti.
Oh. Başladık mı abi videoya?
yüz elli.
Fotoğraf çekelim abi. Tamam mıyız? Bu sezon gözler üstümüzde diyen bari. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine dostlarla birlikte güzel bir avdayız. Fatih abimle birlikteyiz. Sağ olsun. E, havalar soğuk. Kış mevsimi. Böyle balıkları özlemişiz. Teşekkür ediyoruz. Evet, artık balığı suya iade edeyim. Değil mi?
Evet.
Hepiniz beni çekince bir garip hissettim ya.
Maşallah bacanak.
Çok ünlüymüş gibi hissettim.
<laughs>
<laughs> Birbirinizi çekin. <laughs> Evet. Suya iadesini yapıyorum abi.
Görüldüğü gibi balığı suya iade ediyoruz.
Yakala bırak. Doğaya can kat. Bunlar böyle büyüyecekler. yirmi yirmi beş otuz kilo inşallah. O zaman gelecekler tekrardan. Şöyle yavaşça bırakıyorum. Hadi güle güle. Herkese rast gelsin.
Tebrikler kardeşim.
Eyvallah, sağ olun.
Tebrikler bacanak.
Teşekkür ederim. Abi video alalım.
Sen niye böyle yaptın? Bugün Suam'ın günü.
Bizim değil miydi biraz önce?
Hadi.
Bunda ne vardı? Fresh fish.
Ne olacak? Yengeç.
Burada yemeye başladı mı hiç fark etmez
Çağatay.
Fresh fish.
bu.
Ha, Çağatay aynen. Çağatay'ın bir de şey var. Bu biraz daha iyi gibi ama
Gezdiriyorsa şey, ha bota taktırmayın.
gezdiriyor.
Biraz yana açıl, sola açıl.
Oo, kalama alıyor bu biraz ya.
O büyük olabilir bak.
Evet.
Ha bota taktırmayalım, dur.
Aynen.
Ben şöyle alayım da. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Sen çek biraz ondan sonra şey yapayım.
O çok ilerideydi.
Hayır soğan.
Bottan daha ileride olabilir o şu an.
Geçsin biraz ondan sonra ben tekrar çevirelim.
Sen açıktan açıktan git abi. Sağda başka oltamız kalmadı bizim.
Üstüne gidiyor ya iyice.
Bu iyi bu.
İyi kafa atıyor ya. Bilmiyorum. Uzakta olduğundan mı?
Yok yok güzel bu.
İbrahim, İbrahim Aga gelince İbrahim Aga'yı tanıyan şeyler, büyük balıklar geldi herhalde.
Ya biraz öncekilerden bir tık daha iyi gibi. İbrahim abi gelince balıklar
Vuruyor ama.
Evet.
duymaya başlamıştır inşallah.
Hoş geldin he.
Balıklar duydu İbrahim abimin sesini.
Sana.
Üstüne
Evet arkadaşlar.
Veli nimetimiz diyor ya.
Kayada oldu.
<laughs>
Evet geziyor biraz büyük olabilir benim.
İnşallah güzel boydur.
Evet.
Nerede kepçemiz?
Kepçe.
Evet smoltalar böyleymiş yani. Bunlardan da birkaç tanesini çeker buraya atarız tamam mı gülüm?
Çapraz attık.
Tamam abi. Bu baba işte.
Bilmiyorum, çok babaç değil ama yine güzel boya benziyor ama.
Geldi geldi geldi.
Şş, kilosunu söyle, ona göre kepçe seçeceğim.
Keselim hemen. Kesilecek kadar var mı?
Su, ben suya dönüyorum gari.
Tamam. Sen dönme de Fatih Hocam şey yapar, kepçeleri verir ya.
Hayır hayır, balığı çeken dedim.
Sen çekmeye devam et ha.
Aa.
Ha yok o holiganlardan.
Heh. Zaten bugüne kadar biraz
Bu, bu, bu paket olmuş bu.
Holigan bunlar holigan.
misine karıştı hocam.
Bıraktım gülüm.
Sola basıyor. Sola gitsene.
Şey misine, misinenin üstüne geldi.
Allah Allah.
Ha, soldakinin.
Olsun alttan.
Tam ortadan şöyle getireyim ben.
Aynalı be.
Hep pullu.
Oğlum çok nadirdir zaten aynalı.
Hadi be, nasıl atlamak o?
Dur hocam. Kafa atıyor da.
Evet.
Balık bitmesin peki. Küçük balık yoksa büyük balık da yok.
Yok yok. Ha bak o yemler küçük küçük güzel olmuş.
Evet. Yine altıncı balığım nasip oldu. Yine şöyle güzel bir boy. Hala hedeflediğim boylarda değilim ama olsun. Size yine bu güzelliği de ait oldu sonra iade ediyorum arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Herkese daha büyükleri gelsin inşallah.
Eyvallah.
Tebrikler bacanak.
Kemal abi artık sana gelsin. <laughs> Artık sana gelsin. Yakala bırak candır.
Gelecek gelecek. Sabırla bekliyorum.